Bugün size kendi bedenimizde inanılmaz bir yolculuk sunuyorum ve her gün yanınızda taşısanız bile, onun hakkında bilmediğiniz birçok şey olduğunu garanti ediyorum. Sizi şaşırtacağına söz verdiğim yirmi gerçeğe bir göz atalım. Beyindeki elektrikten muzlarla paylaşılan D N A'ya kadar, bedeninizi daha önce hiç olmadığı gibi görmeye hazır olun. Ve inanın bana, yirmi numaralı gerçek çılgınca. O yüzden arkanıza yaslanın, gözlerinizi kocaman açın, çünkü bugün keşfedeceğiniz şey aklınızı başınızdan alacak. Hadi başlayalım. Gerçek bir, beyin bir ampulü yakmaya yetecek kadar elektrik üretir. Etkileyici bir şeyle başlayalım. Beyniniz, kafanızın içindeki o gri kütle, bir ampulü yakacak kadar elektrik üretebilir. Bir bilim laboratuvarını çalıştırmaya hazır gibi görünüyor, ancak gerçek şu ki beyninizdeki nöronlar sürekli olarak elektrik sinyalleri gönderiyor. Her düşündüğünüzde, konuştuğunuzda veya parmağınızı hareket ettirdiğinizde beyniniz minik elektrik deşarjları kullanır. Aslında, sadece bir saniyede beyninizde galaksimizdeki yıldızlardan daha fazla elektriksel etkileşim gerçekleşir. Etkileyici, değil mi? Ve ürettiği elektrik miktarı küçük olsa da, yaklaşık yirmi watt, küçük bir ampulü yakmaya yetecek kadar, kafatasınızda taşıdığınız o güç merkezinin ne kadar güçlü olduğunu hayal edin. Gerçek iki, mide asidi metali eritebilir. Mideniz, yiyeceklerinizin öğütülüp enerjiye dönüştürüldüğü yer, göründüğünden daha tehlikelidir. Midenizin ürettiği asit o kadar güçlüdür ki bazı metalleri eritebilir. Evet, endüstride metalleri temizlemek için kullanılan aynı asit olan hidroklorik asitten bahsediyoruz. Peki, nasıl oluyor da içten içe yanmıyoruz? Midemiz, onu kendi mide sıvılarından koruyan bir mukus tabakasıyla kaplı. Ve en şaşırtıcı şey, mide duvarının sürekli olarak kendini yenilemesi, yaklaşık her üç veya dört günde bir. Yani içinizde sürekli kendini yenileyen mini bir kimyasal tesis var. Gerçek üç, doksan beş bin beş yüz kilometreden fazla kan damarınız var. Bu gerçek, vücudunuzun içine her şeyi sığdırmanın nasıl mümkün olduğunu sorgulamanıza neden olacak. Vücudunuzdaki tüm kan damarlarını uzatabilseydiniz, toplam uzunlukları doksan beş bin beş yüz kilometreden fazla olurdu. Size bir fikir vermek gerekirse, bu dünyanın etrafını iki buçuk kez dolaşmaya yeter. Ve en şaşırtıcı şey, bu karmaşık sistemin vücudunuzun her köşesine oksijen ve besinleri ulaştırmak için kusursuz bir şekilde çalışmasıdır. Sanki içinizde geniş bir otoyol ve yol ağı varmış gibi. Her saniye, kanınız bu ağda durmadan dolaşıyor.
Ve tüm bunlar sizin farkında bile olmadan. Gerçek dört. Cilt, vücudun en büyük organıdır. Muhtemelen kalp, karaciğer veya akciğer gibi organları duymuşsunuzdur. Peki vücudunuzdaki en büyük organın cildiniz olduğunu biliyor muydunuz? Evet. Cilt sadece dış dünyaya karşı koruyucu bir bariyer değil, aynı zamanda sıcaklığı düzenler, hissetmenize yardımcı olur ve sizi enfeksiyonlardan korur. Ortalama bir insanın tüm derisini yayarsanız, yaklaşık iki metrekarelik bir alanı kaplar, bu da büyük bir battaniyenin boyutudur. Ve en iyi yanı, daha önce gördüğümüz gibi, deri sürekli yenilenir. Yani bir bakıma, sürekli olarak yeni deri elde edersiniz. Gerçek beş. Dilinizde parmak izleriniz var. Muhtemelen parmak izlerinin her kişiye özgü olduğunu zaten biliyorsunuzdur. Peki dilinizin de benzersiz bir deseni olduğunu biliyor muydunuz? Evet, dilinizin yüzeyinde her bireye özgü bir parmak izi oluşturan bir dizi papilla ve kıvrım bulunur. Aslında, parmak izleriniz kadar eşsizdir. Bu da teoride, dilimizi bir tanımlama yöntemi olarak kullanabileceğimiz anlamına gelir. Elbette, parmak izlerini kullanmak yerine dilinizi dışarı çıkarmak biraz garip olurdu, değil mi? Gerçek altı. Dil, boyutuna oranla en güçlü kastır. Güçten bahsettiğimizde genellikle biceps veya bacak kaslarını düşünürüz. Ancak gerçekte dil, boyutuna oranla en güçlü kaslardan biridir. Yaptığı her şeyi düşünün. Yemek, konuşmak, yutmak, hatta dişlerinizi temizlemenize bile yardımcı olur. Ve tüm bunları etkileyici bir güçle yapıyor. Dil kolay kolay yorulmuyor ve sürekli hareket halinde, hatta uyurken bile. Bu yüzden bir dahaki sefere durmadan sohbet ederken veya en sevdiğiniz yemeğin tadını çıkarırken bu çok yönlü kaslara teşekkür edin. Gerçek yedi. İnsanların D N A'sı muzlarla yüzde altmış oranında ortaktır. Bu, sizi yemeğinize daha bağlı hissettirecek gerçeklerden biri. D N A'mızın yaklaşık yüzde altmışını muzlarla paylaştığımız ortaya çıktı. Bu, yarı meyve olduğumuz anlamına gelmese de, bu gerçek bize tüm canlı organizmaların genetik düzeyde ne kadar benzer olduğunu gösteriyor. D N A, yaşamın kaynak kodu gibidir ve muzlarla paylaşmadığımız yüzde kırk bizi insan yapan şey olsa da, basit bir meyveyle bu kadar çok ortak noktamız olduğunu düşünmek şaşırtıcıdır. Bu yüzden bir dahaki sefere muz yediğinizde, bazı açılardan düşündüğünüzden daha yakın olduklarını unutmayın. Gerçek sekiz. İnsanlar kürkü olmayan tek primattır. Şempanzeler ve goriller gibi kürkle kaplı primat kuzenlerimizin aksine, insanların derisi neredeyse çıplaktır. Peki neden? Kürk kaybının, atalarımızın vücut sıcaklığını daha iyi düzenlemesine yardımcı olan evrimsel bir adaptasyon olduğu düşünülüyor.
İnsanlar dik yürümeye ve sıcak arazilerde hareket etmeye başladıkça, çıplak bir vücut terin daha iyi buharlaşmasını sağlayarak sıcak ortamlarda sıcaklığın korunmasına yardımcı olacaktı. Vücudunuz bir primat gibi kürkle kaplı olsaydı nasıl hissederdiniz? Gerçek dokuz. Kemikleriniz çelikten daha güçlüdür. Kemikler bazen kırılgan görünse de aslında inanılmaz derecede güçlüdürler. Aslında, insan kemiği eşit ağırlıkta çelikten beş kat daha güçlüdür. Bu, bir kemiğin küçük ve hafif görünse bile şaşırtıcı miktarda basınca dayanabileceği anlamına gelir. Elbette bu, kemiklerin yok edilemez olduğu anlamına gelmiyor. Üzerlerine yeterli kuvvet uygulanırsa kırılabilirler. Ama yine de içimizde bu kadar güçlü bir yapı taşıdığımızı düşünmek şaşırtıcı. Gerçek on. Sabahları geceye göre daha uzunsunuz. Sabahleyin biraz daha uzun hissettiğinizi fark ettiyseniz, bunun nedeni uzun olmanızdır. Gün boyunca yer çekimi omurganızdaki diskleri sıkıştırır ve boyunuzda birkaç milimetrelik bir azalmaya neden olur. Ancak uyuduğunuzda vücudunuz gevşer ve bu diskler tekrar genişler ve size tam boyunuzu geri verir. Yani teknik olarak, maksimum boyunuzu bilmek istiyorsanız, uyandıktan hemen sonra kendinizi ölçün. Sadece kimsenin sizi hile yapmakla suçlamadığından emin olun. Gerçek on bir. Kan, vücudunuzda saniyeler içinde dolaşır. Vücudunuz tamamen hareketsiz olsanız bile sürekli hareket halindedir. Örneğin, kanın tüm vücudunuzdan geçmesi yaklaşık yirmi saniye sürer. Bu, sadece bir dakika içinde kanınızın yaklaşık üç kez gidiş dönüş yaptığı anlamına gelir. Sadece bir günde, kırmızı kan hücreleriniz damarlarınız ve atardamarlarınız boyunca on dokuz bin kilometreye eşdeğer bir mesafe kat eder. Bu, kendi iç otoyolunuzda dünyayı dolaşmak gibidir. Gerçek on iki. Beyin inanılmaz derecede aç bir organdır. Beyin, toplam vücut ağırlığınızın yalnızca yaklaşık yüzde ikisini oluşturmasına rağmen, dinlenme halindeyken enerjinizin yüzde yirmisinden fazlasını tüketir. Düzgün çalışması için sürekli oksijen ve glikoz tedarikine ihtiyaç duyan inanılmaz derecede zorlu bir organdır. Aslında, beyin beş dakikadan fazla oksijen almazsa nöronlar ölmeye başlar. Bu, zihni temiz ve işlevsel tutmak için iyi kan dolaşımını ve sağlıklı bir diyeti sürdürmenin ne kadar önemli olduğunun kanıtıdır. Gerçek on üç. İnsanlar biyolüminesans özelliğine sahiptir, ancak bunu göremeyiz. İşte çok az kişinin bildiği şaşırtıcı bir gerçek, insanlar ışık yayar.
Doğru, vücutlarımız biyolüminesandır. Ancak karanlıkta bir ayna bulmak için kaçmadan önce, bu ışığın o kadar zayıf olduğunu ve onu çıplak gözle göremediğimizi açıklayayım. Bu olgu, hücrelerimizde, özellikle hücresel solunum sırasında gerçekleşen kimyasal reaksiyonlardan kaynaklanır. Yani evet, hepimiz parlıyoruz, gözlerimizin algılayamayacağı bir şekilde bile olsa. Gerçek on dört, İnsan gözü milyonlarca rengi ayırt edebilir. Köpeklerin koku alma duyusu insanlardan çok daha gelişmiş olsa da, gözlerimiz doğanın bir harikasıdır. Yaklaşık on milyon farklı rengi ayırt edebiliyoruz. on milyon. Bu, retinamızdaki koni adı verilen hücrelerden kaynaklanır. Bu hücreler ışığın farklı dalga boylarını algılayabilir ve bunları neredeyse sonsuz şekilde birleştirebilir. Bu yüzden bir dahaki sefere gün batımının veya renkli bir sanat eserinin tadını çıkarırken, görsel sisteminizin ne kadar muhteşem olduğunu düşünün. Gerçek on beş, kalbiniz günde yüz nokta sıfır sıfır sıfırdan fazla kez atar. Kalbiniz gerçek bir savaşçıdır. Tek bir günde yüz nokta sıfır sıfır sıfırdan fazla atar, tüm organlarınıza kan pompalar ve sizi hayatta tutar. Ortalama bir yaşam süresi boyunca bu, iki virgül beş milyardan fazla atışa denk gelir. Kalbinizin hiç mola vermediğini hayal edin. Doğduğunuz günden öldüğünüz güne kadar nefes alabilmeniz, hareket edebilmeniz ve hayatın tadını çıkarabilmeniz için durmadan çalışır. Harika, değil mi? Gerçek on altı. Hayatımız boyunca iki yüzme havuzunu dolduracak kadar tükürük üretiriz. Yaşamınız boyunca yaklaşık yirmi beş bin litre tükürük üretirsiniz. Bu miktar iki yüzme havuzunu dolduracak kadardır. Bu hafife alınan sıvı sindirimde, konuşmada ve dişlerinizi bakterilerden korumada önemli bir rol oynar. Yani çok fazla düşünmeseniz bile, tükürük vücudun her şeyin düzgün çalışmasını sağlayan o küçük harikalarından biridir. Belki bir dahaki sefere tükürüğü düşündüğünüzde o kadar da itici gelmeyecektir. Gerçek on yedi. Karaciğer kendini yenileyebilir. Karaciğerin benzersiz bir yenilenme yeteneğine sahip olduğunu biliyor muydunuz? Bu, bir kısmı hasar görse veya kaybolsa bile orijinal boyutuna geri dönebileceği anlamına gelir. Bu yetenek, uzun vadeli sağlığımızı ve işlevimizi korumak için önemlidir. Kısacası, karaciğer sadece vücudumuzda gerçekleştirdiği hayati işlevler nedeniyle değil, aynı zamanda inanılmaz rejeneratif kapasitesi nedeniyle de olağanüstü bir organdır.
Bu yetenek, hasar gördükten sonra bile sağlıklı ve işlevsel kalmasını sağlar. Vücudunuzdaki hangi diğer organın rejenerasyonunu istersiniz? Gerçek on sekiz. Tırnaklar baskın elin parmaklarında daha hızlı uzar. Tırnaklarınız tüm ellerinizde aynı oranda uzamaz. Aslında, baskın elinizdeki, yani en çok kullandığınız el, tırnaklar diğer elinizdekilerden daha hızlı uzar. Bunun nedeni, daha fazla parmak kullanımının daha fazla kan akışını uyarması ve bunun da tırnak büyümesini hızlandırmasıdır. Yani sağ elinizi kullanıyorsanız, sağ el tırnaklarınız muhtemelen sol el tırnaklarınızdan biraz daha uzundur. Gerçek on dokuz. İnsan vücudunda dünya ile aynı oranda su bulunur. Şaşırtıcı bir şekilde, insan vücudu yüzde yetmiş sudan oluşur ve bu da dünya yüzeyindeki su yüzdesine neredeyse tam olarak denk gelir. Vücudunuzdaki her hücre ve dokunun düzgün çalışması için suya ihtiyacı vardır. Yani bir anlamda, içimizde okyanuslar taşıyan küçük gezegenler gibiyiz. Gerçek yirmi. Sağ burnunuzla sol burnunuza göre daha iyi koku alabilirsiniz. Farkında olmayabilirsiniz ama burun delikleriniz kokuları aynı şekilde algılamaz. Çalışmalar, sağ burun deliğinin güçlü, hızlı hareket eden kokuları algılamada daha iyi olduğunu, sol burun deliğinin ise daha yumuşak, daha uzun süre kalıcı kokuları algılamada daha iyi olduğunu göstermiştir. Yani, hangi tarafı daha çok kullandığınıza bağlı olarak, aromaları farklı algılıyor olabilirsiniz. İşte karşınızda. Muhtemelen bilmediğiniz vücudunuz hakkında yirmi büyüleyici gerçek. Beyninizdeki elektrikten kemiklerinizin gücüne kadar, vücudumuz gerçek bir biyolojik harikadır. Daha önce abone olmadıysanız, merak uyandıran şeyler, şaşırtıcı gizemler ve çok daha fazlası hakkında daha fazla ilgi çekici içerik için Amazing Facts'a abone olun. Ve bu videoyu beğendiyseniz, beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve bu şaşırtıcı gerçeklerden hangisini en çok beğendiğinizi bize yorum olarak bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.